Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben bir köye geldim. Köyde çiçeklerin, dağların, taşların zevkini çıkarıyorum açıkçası. Ya arkadaşlar şu köyde şu güllere hasta oldum. Ya böyle bir güzellik var mı arkadaşlar? Şu güllere bak, sarımsı böyle. Beyaz gül ama içi de sarı sarı duruyor. Şuna bak Allah'ım. Allah'ım bu güzelliğe bir bak ya Rabbim. Şöyle.
Şunun güzelliğine ne demeli?
Değil mi? Evet maşallah maşallah ya. Allah'ım şöyle.
Oh arkadaşlar sizler için kokladım, mis gibi kokuyor.
Şuna bir bak. Ya kat kat içi o kadar güzel ki Allah'ım. Kokuyor mu ki? Ha ay harbiden de çok kokuyor. Bunlardan birer kız <laughs> Allah canını almaya senin. Arkadaşlar gerçekten güller var ya müthiş kokuyor.
Emoş sana bir sürpriz yaptım.
Ay bizim evde güller hiç kokmuyor.
Aynen.
Ben bunlardan alacağım şeyinden. Aslında şurada da pembesi var herhalde, ayrı bir cins var. Şöyle. Allah'ım harika ya.
Evet. Ya Emoş ama ben kokusuna çok bayıldım.
Çok kokuları çok güzel.
Emoş ben seni buradan çekeyim, ben burada bunu koklamaya devam edeyim.
Ama şu var ya sarı güle de bayıldım gerçekten ya. Şu sarı güle.
Bismillah.
Birkaç tane de koparmak istiyorum ama nasıl koparamadım. Aralarda ay elime tiken batacak.
Ay ay.
Arkadaşlar sardunyanın güzelliğine bir bakın. Ya böyle bir güzel şey var mı ya arkadaşlar? Şöyle ama bundan da ekeceğim. Bundan da ekeceğim. Şöyle koparacağım arkadaşlar. 2-3 saksı ekeceğim. Söylemeden de alıyorsunuz. Gerçi görüyorlar da.
Ay şu Emoş.
Şu kasımpatının güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın. Ay kurban olduğum Allah'ım ne kadar güzel, her şey müthiş ya. Şunlardan birkaç tane daha alayım da dikeyim Zühreciğim, eve vardık mı? Ha şöyle.
Aynen Emoş.
Bak kasımpatının sarısıymış. Arkadaşlar şunu Allah'ım maşallah maşallah. Şuna bir bakın arkadaşlar. Ya var ya bayıldım bayıldım.
Ay Emoş şurayı koparabiliriz.
Koparalım bundan.
Ver canım. Ver. Bu da benim.
Koparalım.
Oh bismillah.
Senin olsun. Ama şöyle şeyinden olsa da ondan da alsam çok iyi olacak. Şöyle köklü çekebilsem.
Arkadaşlar hep böyle yere düşmüş hali.
Evet.
Yani soğuk vurmuş bunları.
Yok. Çiçek ağır gelmiş.
He, ben de soğuk vurmuş sandım.
Yok. Çiçek ağır gelmiş. Şöyle köklü de çektim. Dikeceğim.
Oh Emoş maşallah maşallah.
Hı.
Kız çok güzel kokuyor kız.
Kokar.
Oh bakın.
Arkadaşlar.
O kadar güzel börek atılacak otlar var ki şunlara bakın.
Emoş'um
Ya şunlar var ya, bu cücü bağırsağı diyoruz biz buna. Şuna hindi bağı diyoruz şu ota. Ya ben köye gelsem var ya çok otlar, çok otlar bilirim. Bu
Arkadaşlar burada biber kurutuyorlar.
gel hatmi çiçeğe bak, hatmi çiçeğine bak.
Kaldırım kenarlarında.
Hala köyde arkadaşlar tohumu olsaydı alırdım, yeni tohumlanıyor. Müthiş, müthiş. Diyemedim.
Bakla mı bunlar bakla mı?
Bu da bakla arkadaşlar. Çiçeklerine bakın baklanın. Ya yemyeşil her taraf mis gibi ya. Allah'ım esirgesin ya. Zöhreciğim şurada da var. Gel şurada da çekelim. Şu kabak çiçeğinden de alacağım ekmek için. Şöyle. Şundan şöyle kıracağım.
Bunlar biter değil mi Emoş?
Evet. Biter. Şöyle dikeceğim arkadaşlar. Heh. Kabakları görüyorsunuz arkadaşlar. Kabakları görüyor musunuz yerde?
Evet. Burada da büyük kabak var.
Burada muz dikmişler. Herhalde muz olması lazım bu. İyice bilmiyorum. Burada da şey arkadaşlar, şey kabağı.
Tatlı.
Tatlı kabağı var burada da.
Yine güllerimiz mevcut.
Gene beyaz güllerle süslemişler evin kenarını.
Emoş bir de şu tarafta bir çiçek. Ay Emoş şuradaki kırmızı güle bittim.
Evet.
Müthiş. Ay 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 maşallah.
Naneler arkadaşlar, şu naneleri göster.
Emoş ilk önce gül dikkatimi çekti.
Bodurgül. Bu bodurgül kokuyor mu acaba?
Hı.
Heh. Bodurgül arkadaşlar çok güzel. Maydanoz bak. Maydanoz. Nane, burası da nane maydanoz. Harika.
Patlıcan da var.
Gel.
Aa, Emoş kaktüs buldum.
Evet. Patlıcanları gösterebilir misin Zöhreciğim? Kökünden soğan, tere, her şeyi ekmişler maşallah. Köyün güzellikleri arkadaşlar.
Bunlar tere.
Evet.
Emoş şu ne?
Hangisi? Bu da bir çiçek işte ama ne çiçeği bilmiyorum. Kekik, kekik.
Hı.
He, kekik. Kekik. Şu çiçek arkadaşlar şey bu. Mum çiçeği. Mum çiçeğinin ismi ne acaba ya? Bilemedim. Şöyle ekeceğim ondan da bir tane. İnşallah biter.
Alamadım maalesef, yere atıvermişler.
Ay. Nergis gördüm. Ama sen onu kopar, ben nergizlere gidiyorum. Nergisler olmuş. Müthiş bir nergis. Şu nergizi de şöyle koparayım da çiçeğimin yanına müthiş dursun. Böyle. Emoş köklemiş.
Kökledim vallahi. Yalan mı söyleyeyim? Şöyle.
Bir bağ yaptık arkadaşlar.
Evet. Şu murt Mersin arkadaşlar. Gösterebilir misiniz Öfreciğim? Şöyle. Bu Mersin. Mersin diyorlar arkadaşlar buna. Mersin meyvesi.
Geçmiş biraz.
Geçmiş evet. Soğuk vurmuş aslında. Gel.
Tadı da çok güzel arkadaşlar. Bir tane yiyeyim de.
Begonya. Arkadaşlar çinli begonya. Ay bir begonyanın üstüne de düşmüş bunlar. <laughs> Begonya arkadaşlar çok güzel, müthiş. Şu ne çiçeği?
Yayladan geldik biz bilmiyormuş. Ama çok güzel açıyor.
Gördüm.
Annesi olsa bilir de.
Bundan da alabilir miyim bir böyle küçük bir şey? <coughs> Arkadaşlar bunun ismini bilmiyorum ama çok güzelmiş. Şöyle alacağım.
Bunlar da yanmıyor mu? Ben bunlar yanıyor sanıyorum.
Aa, çok koptu kız kadının çiçeği. Yani şöyle yeter. Çok güzel. Yeter.
Şunlar.
Bunlar şey kurumuşlar.
Emoş bak tekerlekten yapmışlar.
Ay, arkadaşlar araba tekerini süs yapmışlar.
Çok
İçine toprak koymuşlar, çiçek ekmişler yazlık. Çok güzel ya, müthiş vallahi. Şunun tohumundan da alsak iyi olur ha. Var mı acaba tohumu ya? Sanki yok gibi bence.
benceleyin.
Bunlar yazlık arkadaşlar, yaz çiçekleri. Müthiş. Evet, şimdi kalonşo bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Şu kalonşoların güzelliğine bakın. <laughs> Arkadaşlar kalanşoları görüyor musunuz? Kırmızısı. Ya hepsi çok güzel ya. Maşallah maşallah. Harika.
Çekin köylü kadınını da.
Arkadaşlar köylünün güzelliğini görüyor musunuz ablamın?
YouTube kanalında çıkacağım, meşhur olacağım.
Maşallah maşallah. Ne kadar güzel biliyor musunuz? El arabasına arabayı şeyi koymuş. Köyün işleri ne kadar güzel görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş. Odunlar kıyılmış, soba odunları. Süper.
Burada turuncusu da var.
Ay çok güzel ya. Evimiz bile eski zaman evi arkadaşlar, tarihi eser.
Böyle tahtadan.
Tahtadan arkadaşlar, tarihi eser bir ev. Gerçekten müthiş bir şey. Şu yukarıya gösterebilir misin?
Taş ev. Öyle söyle bari.
He?
Taş ev.
Evet, taştan örme arkadaşlar. Eski zaman taş örme evi burası. Tarihi eser yani. Tarih. Ev tarih kokuyor. Şurada bir yaprağı güzeli var. Arkadaşlar. Bir kökte bundan alsam olur.
Hey Emoş, <laughs> köyde çiçek bırakmadık.
Şöyle. Şu kohlera arkadaşlar. Kohlera çiçeği bu.
Anam bacım hepsinden yolduk gidiyoruz arkadaşlar.
Hepsinden aldım. Haydi.
Böyle çiçekçi olmak çok zor.
Evet. Arkadaşlar. Çiçeklerden de aldım. Allah razı olsunlar. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepsine. Gel. Böyle şey sardunyalar. Bir de şu greyfurt alalım. Ne kadar güzel maşallah maşallah. Arkadaşlar bu hortumları görüyorsunuz bahçelere. Damlama yapıyorlar.
Emoş odunlar da var.
Hortumları gösterebilir misin anneciğim?
Gösterdim odunları.
Heh. Bu şey greyfurt. Allah'ım güzelliğe bir bakın. Şöyle maşallah maşallah. Allah nazardan esirgesin ya Rabbim. Çok güzel ya. Müthiş.
Evet, kedilerimiz de var.
Şöyle kedilerimizi, köpeklerimizi gösterelim. Arkadaşlar nergizleri falan böyle şeylere dikivermişler. Köyün güzelliği böyle bir şey işte. Maşallah maşallah. Yeni dünya ağacı var şurada kocaman. Greyfurt'u bu taraftan güzel gözüküyor Zöhreciğim.
Evet.
Yakınlaştırıp gösterebilir misin? Şurada dur.
Odunlarımız da var. Isırgan. Emoş ısırgan hiç söylemedim.
Arkadaşlar ısırgan otu böreklik.
Emoş elini ısırır şimdi.
Isırır. Vallahi hiç bir iki bir etmez ısırır. O kadar çok güzel ki arkadaşlar, hindiba var şurada.
Bunlar hindiba.
Köyümün güzellikleri, köyümüzün güzellikleri. Şurada limon ağacı var, incir ağacı var. Kocaman dut ağacı var arkadaşlar ama tabii yaprakları döküldü. Şöyle.
Evet arkadaşlar, köye gelinir de kızartma yapılmaz mı? Karnabahar kızartıyoruz burada. Müthiş oldu. Ay maşallah, odun ateşinde arkadaşlar ne kadar lezzetli bir bilseniz. Gelip hemen sizin de yapasınız gelir inan ki. <laughs> Ya müthiş, gerçekten çok güzel. Köy hayatı, havası, suyu mükemmel. Şöyle. Evet arkadaşlar, kızartma kızartırken size veda edeceğim. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Mersin'in Cebel köyünden size kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Öpüyorum sizi. Bay bay arkadaşlar.